Arkadaşlar merhaba. Ee, Çiçekli Günler kanalımdan hoş geldiniz. Bugünkü videom e, ise e, kılıç çiçeği. E, bu normal e, kılıç e, çok cinsleri var. E, kenarları böyle yeşil, beyaz olanlar var. E, ince uzun olanlar var. Bu ise farklı bir cins olup bodur e, tarzından, yaprakları daha geniş ve daha kısa oluyor. E, evet, bu bitki balkondaydı bitkimiz. E, bu videoyu çekmek için içeri aldım şu anda size tanıtım yapmak için. Oldukça e, halinden memnun eğer görebiliyorsanız oldukça yeni yeni yavrular vermiş durumda böyle bu şekilde. E, henüz çiçek açmadı. Bu da açar mı bilmiyorum. Bu da yeni bir filiz. Oldukça güçlü ve güzel. E, toprağı konusunda çok e, şey değil, e, seçici değil ama e, geçirgen e, şey toprağında, bu hazır torfta. Ve eğer görebiliyorsanız biraz diplerine şu şekilde gübre koydum. Güvercin gübresi. Oldukça e, balkonu güneş görüyor yarım gün. Oldukça halinden mutlu. E, ilkbaharda ise e, ayırtmıştım. E, şöyle bir küçük bir saksı edinmiştim. E, bir kök ayırtmıştım gördüğünüz gibi. Bu da balkonda. Bu da iki tane yavru vermiş. E, vermiş. Şimdilik o kadar. Evet, iki yavrusu mu var? İki yavrusu var. Bir, iki. <laughs> Evet. Hatta şu da yoktu zannedersem, sonradan oldu bu. Evet, çoğaltılması çok kolay. Ben kök yöntemiyle çoğalttım. Yani şu şekilde ayırtırken şuradan kesmiştim kökünden itibaren ve toprağa dikmiştim. Ee, çok fazla suyu sevmiyor. Yaz e, aylarında e, haftada bir kez, kış aylarında ise daha seyrek, ayda bir, işte üç haftada bir falan olabilir. Ee, evin havası sıcaklığına, hava durumuna bağlı. Evet, şunu da size bir çoğaltma şeklini daha göstermek için e, yapmıştım. Şu şekil balkonda durduğu için kırılmıştı. Şuraya kadar kırılmıştı. Bu çiçeğimizi atmıyoruz. Çünkü dalından da bu şekilde de çoğaltılıyor. Ee, <clears throat> aslında şöyle üçgen biraz paralel kesseydim daha iyi olurdu ama şu şekilde de toprağa ektiğimizde bu tekrar yeni sürgünler vererekten bu şekilde de çoğaltabiliyoruz bunu. Ama şu bir kesin ki e, güneşi ve bol aydınlığı çok seviyor bu bitki. E, benim o diğer tarzdan e, ince uzun olan e, boyuna uzayan kılıcım da var. O da balkonda. Bir sonraki videom da onunla ilgili olabilir. O da bir sene çiçek açtı. E, geçen sene şu çiçek açmadı. Bu sene de açmadı. Bakalım belki daha sonra ilerleyen zamanlarda çiçek açar o kılıcımız. Çünkü şey güneşi çok seviyor. Öyle çiçek açtığında da öyle muhteşem, öyle güzel kokuyor ki çok güzel bir kokusu oluyor.
Umarım bu sene de açarlar. Ee, bekleyelim artık. Eğer açarsa ben yine sizlerle paylaşırım bu durumu. Yine bir video çekerim inşallah. Sizlere de gösteririm. Ee, bu çok güzel. Ee, zannedersem bundan bir saksı daha olacak bu şekilde ayırttığım bodur kılıçtan. Ee, görüntü olarak çok güzel. Evet arkadaşlar, <laughs> evet arkadaşlar, benim bu kılıç çiçeğiyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Eğer merak ettikleriniz veya sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmından bana ulaşırsanız ben mutlaka gördüğümde mesajınızı geri dönüş yapacağım. Yaparım yani. Çiçek sevgisi başka bir olay. Yani bir çocuk kadar, bir bebek kadar ilgi istiyor bu bitkilerimiz, bakım istiyor. Ee, sevgi istiyor, ilgi istiyor işte. Gördüğünüz gibi biz de, ben de ilgileniyorum. Evet arkadaşlar, e, ben bu kadar söyleyeceklerim. Ee, şey, abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize sevgiyle e, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.